Gel burada bekle, tamam mı? Gel biraz daha gel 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 gel.
Bak burada duruyor, bekliyorlar bak.
Arabalar kırmızı ışıkta ne yaparlar? Sarı ışıkta, yeşil ışıkta. Evet, çok güzel.
Aydın'ın Nazilli ilçesinde okul öncesi öğrencilerine yönelik temel seviye trafik eğitimleri başladı. İlçedeki anaokulu ve ilkokul düzeyinde on iki bin öğrenciye eğitim verilecek. Nazilli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Nazilli İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Nazilli Belediyesi arasında imzalanan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı proje çalışmaları kapsamında on iki Eylül iki bin yirmi iki dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında uygulanmak üzere Güvenli Trafik Eğitimi projesinin ilk ayağı Sümer Rekreasyon Alanı'nda bulunan trafik eğitim pistinde gerçekleştirildi. Okul öncesi ve ilkokul düzeyindeki ilçedeki on iki bin öğrenciye verilecek olan güvenli trafik eğitiminin ilk dersine Nazilli Kaymakamı Sedat Sırrı Arısoy başta olmak üzere Cumhuriyet Başsavcısı Murat Dilsiz, Nazilli Belediye Başkan Yardımcısı Soner Yelkovan, İlçe Emniyet Müdürü Şafak Yıldırım, İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Caner Özkul, İlçe Milli Eğitim Müdürü İsmail Şimşek, ilçedeki diğer protokol üyeleriyle öğretmenler ve öğrenciler katılım sağladı.
Şimdi ne öğrendik? Bizler yaya olarak kaldırımı kullanacağız. Okul geçidini kullanacağız.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim dönemi boyunca bir takım projeleri uygulamak üzere hazırlık yaptılar ve bunlardan ilkini de çocuklarımıza, ilk öğretim çağındaki çocuklarımıza trafik eğitimi vererek başlanacak. Bu anlamda Emniyet Müdürlüğümüz ve belediyemize protokol imzalandı ve ilçemizde bulunan trafik eğitim sahasında düzenli olarak on iki bin öğrencimize trafik eğitimi çalışması yapılacak ve eğitim verilecek. Bu şu anlamda da kıymetli. İçişleri Bakanlığımızın malum emniyet kemeri ve yaya önceliği ile ilgili karayolları trafik güvenliği stratejisi çerçevesinde her sene düzenlenen çeşitli mottolarla beraber faaliyetleri var ve yıl boyunca devam ediyor. Bu anlamda bizim ilk öğretim çağındaki çocuklarımıza uygulamaya başladığımız çalışma bu anlamda da destekleyici bir faaliyet olacak. Emniyet kemeri ve yaya geçitleriyle ilgili trafik kurallarının öğrenmesi konusunda çocuklarımızın erken çağda uygulamalı olarak bu eğitimini tamamlamış olmasının kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Ee, dediğim gibi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılında Nazilli Milli Eğitim olarak öğrencilerimizle beraber birçok faaliyetleri beraber yürüteceğiz. Bu hem spor hem kültür alanında farkındalık yaratmak hedefindeyiz. Umarım öğrencilerimiz bu katıldıkları programlarda azami ölçüde istifade ederler ve hayatları boyunca da uygulayacakları ve uygulayacakları kuralları bugünden bu çalışmalar vesilesiyle tamamlamış olurlar. Ondan sonra açacaksınız. Ne diyeceksiniz? Madem sen kuralları biliyorsun, bu çanta senin. Bu da bayrağımız, tamam mı?
Saçma bir araba.
Evet, sen de gidiyorsun. Sana da tek. Bayrağını da böyle tutalım.
Ne yaptınız burada?
Ee, burada polis dedektifleri olduk. Trafik ışıklarını öğrendik.
Yoldan karşıya geçerken önce nereye bakmamız gerekiyor? Öğrendiniz mi?
Evet.
Önce nereye bakıyoruz?
Önce önce karşıya bakıyoruz. Önce sola bakıyoruz. Sağa, sonra sola bakıyoruz.
Sonra araba yoksa?
Evet. Trafik dedektiyim artık.
Şu hanımefendiye verelim. Buyurun. Küçük kızımıza verelim. Bayrağımızı da alalım. Bayrağımız.
Komutanım. Bakalım ben de sana vereyim. Kuralları unutmayalım, tamam mı? Al bakalım, bu da senin olsun, tamam mı? Gel bakalım.
Birazdan
Gel sen uyu.
Ben de bilmedim.
Hadi bakalım, sırada kekim var. Sen de al bakalım.
Ne yapıyorduk karşıya geçerken? Karşıya geçerken ne yapıyorduk?
Oldu.